Gümrük işlemleri biliyorsunuz oldukça karmaşık bir dünya. Adeta bir labirent gibi ve bu labirentte kulaktan kulağa yayılan sektör efsaneleri var ya, işte onlar şirketiniz için en tehlikeli tuzaklar olabilir. Sadece zamanınızı çalmakla kalmaz, aynı zamanda sizi gerçekten ağır para cezaları ve ciddi yasal sorunlarla karşı karşıya bırakabilir. İşte bugün bu tehlikeli efsaneleri tek tek masaya yatıracağız. O zaman hadi başlayalım. Bugünkü yol haritamızda önce bu efsanelerin ne olduğuna genel bir bakış atacağız. Sonra en kritik konuya, yani G T İ P sınıflandırmasındaki yanılgılara dalacağız. Ardından prosedür ve riskle ilgili yanlış inanışları ve son olarak da cezalar ve itiraz süreçlerini konuşacağız. Hazırsanız ilk durağımıza geçelim. Peki nedir bu gümrük efsaneleri? Hani sektörde sıkça duyarsınız ya, abi herkes böyle yapıyor denir. İşte bunlar aslında hiçbir yasal dayanağı olmayan ama tehlikeli derecede yanıltıcı olan inanışlar. İşte karşınızda en popüler ve en tehlikeli efsanelerden sadece birkaçı. Bu basit görünen varsayımlar aslında farkında olmadan şirketleri büyük cezalara, can sıkıcı gecikmelere ve ciddi yasal sorunlara sürükleyebiliyor. Şimdi bunları teker teker mercek altına alalım. Vakit kaybetmeden ilk ve belki de en kritik konuya G T İ P sınıflandırmasındaki yanılgılara odaklanalım. G T İ P yani Gümrük Tarife İstatistik Pozisyonu, gümrük işlemlerinin adeta kalbidir ve en büyük, en maliyetli hatalar da genellikle burada yapılır. Eminim birçoğunuz bu kuralı duymuştur. Ürün makine ise seksen dördüncü fasıldandır, elektronik bir şey ise seksen beştir. Kulağa ne kadar pratik geliyor değil mi? Ama işte bu pratiklik aslında arkasında devasa bir risk barındırıyor. Peki bu kadar basit bir genelleme gerçekten işe yarar mı? Kesinlikle ve kesinlikle yaramaz. Bu sektördeki en yaygın ve en tehlikeli efsanelerden biridir. Gerçekte ise durum çok daha karmaşık. G T P belirlerken o basit ezberleri bir kenara bırakıp ürünün hangi malzemeden yapıldığına, asıl işlevinin ne olduğuna, teknik özelliklerine ve gümrüğün resmi sınıflandırma kılavuzlarındaki açıklamalara bakmamız gerekir. Kısacası detaylar her şeydir. Gelelim bir diğer popüler efsaneye. Ürünün faturadaki adının G T P'yi belirlemek için yeterli olduğu düşüncesi. Yani faturada akıllı saat yazıyorsa bu isim gümrük için yeterli midir sizce? Bu da maalesef beyannamelerde ciddi hatalara ve yüklü cezalara kapı aralayan tamamen yanlış bir varsayım. O zaman en kritik noktayı tekrar edelim. Gümrük için önemli olan ürünün ticari adı veya nasıl pazarlandığı değil, onun objektif teknik gerçekliğidir. Malzemenin içeriği, asıl işlevi ve teknik özellikleri sınıflandırmanın temelini oluşturur. Başka bir şey değil.
Sınıflandırma efsanelerini geride bıraktık. Şimdi de gümrük sürecinin bizzat işleyişi ve risk algısı ile ilgili yaygın yanılgılara bir göz atalım. Buralarda da çok büyük hatalar yapılabiliyor. Her ithalatçının karşılaştığı bir durum. Yurt dışındaki tedarikçiniz faturaya bir G T İ P kodu yazar. Peki bu koda körü körüne güvenebilir misiniz? Yani bu kod Türk gümrükleri için bağlayıcı mıdır? Bir geçerliliği var mıdır? Hayır, kesinlikle değildir. Bu varsayım, sorumluluğu yanlış bir şekilde karşı tarafa atmak anlamına gelir ve ithalatçı için ciddi bir risk oluşturur. Bakın şunu asla unutmayın, Türk gümrük mevzuatına göre beyanın doğruluğundan sorumlu olan tek bir kişi vardır, o da ithalatçının ta kendisi, yani sizsiniz. İhracatçınızın yaptığı bir hata sizi o cezalardan asla kurtarmaz. Ve işte en tehlikeli efsanelerden biri. Çünkü insana sahte bir güvenlik hissi veriyor. Beyannamem gümrükten sorunsuz geçti, demek ki her şey doğru. Gerçekten öyle mi dersiniz? Maalesef bu da büyük bir yanılgı. Gümrükteki ilk kabul, işleminizin yüzde yüz doğru olduğunun bir garantisi falan değildir. Çünkü gümrük idarelerinin sonradan kontrol diye bir yetkisi var. Bu ne demek? Sizin işleminiz onaylandıktan yıllar sonra bile dosyanızı tekrar açıp inceleyebilirler. Ve o gün fark edilmeyen ufacık bir hata, yıllar sonra karşınıza geriye dönük, faiziyle birlikte ağır cezalar olarak çıkabilir. Peki diyelim ki tüm önlemlere rağmen işler ters gitti ve bir cezayla karşılaştınız. İşte tam bu noktada da devreye giren önemli efsaneler var. Belki de en umut kırıcı efsane şudur: gümrük bir ceza kestiyse bu artık son karardır ve yapacak hiçbir şey yoktur. Gerçekten de hak arama yollarınız tamamen kapalı mı? Neyse ki bu çaresizlik hissi de tamamen bir efsane. Elbette yasal haklarınız var ve bu hakları sonuna kadar kullanmalısınız. Gümrük mevzuatı size bu konuda net bir itiraz yolu sunar. Önce kararı veren gümrük idaresine idari itirazda bulunabilirsiniz. Eğer buradan olumsuz bir sonuç alırsanız pes etmek zorunda değilsiniz. Konuyu mahkemeye taşıma hakkınız her zaman saklıdır. Tüm bu tehlikeli efsaneleri çürüttük. Peki çözüm ne? Doğru bilgiye ulaşmak ve varsayımlardan kaçınmak işiniz için neden bu kadar hayati, neden bu kadar kritik? İşte özetin özeti tam da bu slaytta. Gümrük labirentinde güvenli bir şekilde yol almanın tek bir yolu var. O da kulaktan dolma bilgilere ve varsayımlara değil, profesyonel uzmanlığa ve sürekli güncellenen mevzuat bilgisine dayanmak. Bu bölümü bitirirken şimdi soruyu size yöneltmek istiyorum. Bugün konuştuğumuz bu efsanelerden hangisi belki de siz farkında bile olmadan şu anda sizin işinizi riske atıyor? Bu soruyu kendinize sormanız sizi gelecekteki büyük sorunlardan koruyabilir. Düşünmek için en doğru zaman tam da şimdi.